Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz her zamanki gibi. Bugün on ikinci sınıf öğrencilerimizle birlikteyiz. on ikinci sınıflar için birinci dönem birinci yazılı örneğimizi hep beraber çözeceğiz. Ee, yazılıya hazırlık için yeterli zamanı olan arkadaşlarımız, hatta çok fazla zamana da gerek yok. Ekstradan bir on beş dakikanız varsa eğer mutlaka Biyoloji T V'deki oynatma listelerine girin. Orada arkadaşlar biyoloji yazılıları var. E, bu oynatma listesine girdiğiniz zaman daha önceki yazılı çalışmalarımızı, daha önceki yazılı videolarımızı da göreceksiniz. Bunları da izlerseniz daha kapsamlı bir şekilde yazılıya hazır hale gelebilirsiniz. Ama şimdi isterseniz hemen şu yazılı örneğimizi çözelim. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuzda aşağıda Griffith ve arkadaşlarının Streptococcus pneumoniae türü bakterilerle yaptığı deneyler özetlenmiştir diyor. Deneylere baktığımızda canlı kapsülsüz bakteriler enjekte edilen fareler yaşıyor. Çünkü canlı kapsülsüz olanlar hastalık yapmaz. Canlı kapsüllü bakteriler, yani zatürreye neden olan bakteriler eklendiğinde faremiz hastalanıyor ve ölüyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler, bunlar normalde hastalık yapar ama ısıtılarak öldürdüğümüz için hastalık yapamıyor, faremiz yaşıyor. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerle canlı kapsülsüz bakterileri karıştırdığımızda normalde bu karışım hastalık yapmıyordu. E bu karışım da hastalık yapmıyordu. Daha doğrusu ikisi ayrı ayrı hastalık yapmıyordu ama biz bu ikisini birlikte karıştırıp fareye enjekte ettiğimizde faremiz ölüyor. Neden? Çünkü şu canlı kapsülsüz bakteriler ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin bulunduğu ortamdan gen transferi yapıyordu. Kapsül üretme genini transfer ediyordu kendilerine. Kapsüllü hale geçiyorlardı. Kapsüllü bakteriler sayıca artıyordu ve bak-, ve fareye enjekte edildiğinde fareyi öldürüyorlardı. O zaman bir, bakterilere kapsül üretme yeteneğini kazandıran organik molekül hangisidir arkadaşlar? Cevabımız D N A değil mi? Peki canlı kapsülsüz bakterilerin ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin bulunduğu ortamdan gen transferi yapmasına ne ad veriyorduk? Bu da transformasyon adını alıyordu. Peki bunun hemen arkasından arkadaşlar Avery ve arkadaşlarının yaptığı deneyle ilgili bir soru sormuşum. Orada Avery ve arkadaşları ne yapıyorlardı? Çünkü Griffith bu maddenin D N A olduğunu bulamamıştı. Bunun hangi madde olduğunu Avery ve arkadaşlarının deneyleri göstermişti. Burada da onunla ilgili bir soru sormuşum. Canlı kapsülsüz bakterilerle ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterileri içeren karışıma R N A az enzimi eklersem. Şimdi arkadaşlar R N A az enzimi eklersem ortamdaki R N A'ları parçalamış olurum. Dolayısıyla canlı kapsülsüz bakteriler yine ortamdan D N A yani gen transferi yapabilecekler. Çünkü D N A'ya herhangi bir şey olmadı. Dolayısıyla bunlar yine kapsül üretebilir hale gelecekler ve fareyi öldürecekler değil mi? Dolayısıyla burada ne diyeceğiz arkadaşlar?
Fare yine ölür diyeceğiz. Ama D N A az ekleseydim, ortamdaki D N A'ları parçalasaydım bu kapsülsüz bakteriler ortamdan gen transferi yapamayacaklardı. Çünkü D N A'yı ben yok ettim, parçaladım, geni parçaladım. Dolayısıyla bunlar kapsül üretme yeteneği kazanamayacaklardı. Fareye enjekte ettiğimde fareye herhangi bir şey olmayacaktı. Faremiz yaşayacaktı. Bu deneyleri Avery ve arkadaşları niçin yapıyorlardı? Bu molekülün D N A olduğunu, yani kapsül üretmeye neden olan transfer edilen molekülün D N A olduğunu kanıtlamak için yaptıkları bir dizi deney vardı. Burada da o deneyi sorgulamaya çalıştım. Peki aşağıda santral dogma özetlenmiş. Bir numaralanmış olayların adını yazın diyor. D N A'dan D N A sentezi neydi arkadaşlar? Replikasyon. D N A'dan m R N A'nın ve tabii ki diğer bütün R N A çeşitlerinin sentezi transkripsiyon. üç numaralı olay ise protein sentezi. Bu da translasyon değil mi arkadaşlar? Bunu hallettik. Numaralandırılmış olaylardan hangileri A T P harcanarak gerçekleşir? Her üç olayda dehidrasyondur. Dolayısıyla A T P harcanır. Numaralanmış olaylardan hangileri yetişkin bir insanın sinir hücreleri, aa şimdi burada dikkat. Sinir hücrelerimizin çekirdeği vardı, D N A'sı vardı ama bunların sentrozomları olmadığı için bunlar bölünemiyordu. Dolayısıyla yetişkin bir insanın sinir hücrelerinde D N A replikasyonu, yani D N A sentezi olmayacak. Tabii arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Burada replikasyon derken aslında şeyden bahsediyor. Yani çekirdek D N A'sını kastederek söylüyor. Fakat e, sinir hücrelerinde mitokondriler var. Bakın şey yaparken onu dikkate almıyoruz soruda ama dikkate almak lazım aslında. E, yani mitoz bölünme falan desek daha doğru. Çünkü sinir hücrelerindeki mitokondriler sayıca çoğalabilirler değil mi? Aslında bunu da alabilirim yani. Hadi ben buna iki ve üç diyeyim ama hadi biri de parantez içinde koymuş olayım. Dediğim gibi sinir hücresi kendi çekirdeğini replike edemez. Yani kendi D N A'sını, ana D N A'sını kopyalayamaz. Ama mitokondrilerinin sayısını arttırabiliyor. Oralarda replikasyon olabiliyor. Evet, prokaryot ve ökaryot hücrelerde gerçekleşen D N A replikasyonunu karşılaştırın diyor. Şimdi D N A polimerazların nükleotit ekleme hızı bakımından hangi D N A polimerazlar daha hızlı nükleotit ekliyordu? Prokaryotların değil mi? Prokaryot D N A polimerazları daha hızlı çalışır diyeyim basitçe. Evet. D N A üzerinde oluşan replikasyon orijini sayısı, eğer prokaryotlardan bahsediyorsam bir tane, ama ökaryotlarda gerçekleşen D N A replikasyonu nasıl oluyordu arkadaşlar? Çok sayıda, çok sayıda replikasyon orijininde aynı anda gerçekleşiyordu. Ve bunun için ne demiştik? Şimdi normalde prokaryotların, prokaryotların D N A'sı daha küçük. E burada çalışan D N A polimerazlar daha hızlı nükleotit ekliyor. E hem küçük D N A hem de işi yapan polimerazlar daha hızlı çalışıyor. Ne olmasını beklerim normalde? Prokaryotlardaki D N A replikasyonunun daha çabuk bitmesini beklerim. Ama böyle olmuyor. Tam tersi oluyor. Ökaryotlardaki replikasyon daha çabuk bitiyor. Ama bak dikkat et. Ökaryotlarda da hem D N A büyük hem de D N A polimerazlar daha yavaş çalışıyor. Nasıl oluyor da ökaryotlarda daha hızlı tamamlanıyor? İşte bundan. Ökaryotlarda aynı anda çok sayıda replikasyon orijininde aynı anda eşlenme başlıyor. Dolayısıyla D N A daha uzun olsa bile farklı farklı bölgelerde aynı anda işlem başladığı için toplamda daha çabuk bitmiş oluyor. Replikasyonun tamamlanma süresi ökaryotlarda anlattım zaten. Ökaryotlarda daha çabuk biter. Değil mi arkadaşlar? Ökaryotlarda daha çabuk bitiyor. Evet, D N A replikasyonu ile ilgili soruları yanıtlayınız demişim. D N A replikasyonunda görev alan enzimleri işlev görme sırasına göre hemen sıralayalım arkadaşlar. Önce D N A'nın iki zinciri birbirinden ayrılıyordu. Neyle? Helikaz sayesinde. Helikaz ne yapıyordu? İki zinciri bir arada tutan hidrojen bağlarını kırıyordu. Daha sonra her bir zincir kalıp olarak kullanılıyordu ve bu zincirler eşleniyordu. Bu zincirlerin karşısına, yani adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde D N A polimeraz enzimi ne yapıyordu? Yeni zinciri uzatıyordu. En sonunda da kesintili olarak sentezlenen zincir, zincirlerden biri kesintili, biri kesintisiz üretiliyordu. Kesintili olan D N A'da küçük küçük parçacıklar vardı. Küçük D N A parçaları. Biz bunlara Okazaki parçacıkları diyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? D N A ligaz enzimi aracılığıyla bu Okazaki parçaları birleştiriliyordu. Yani enzimler sırasıyla önce helikaz, sonra D N A polimeraz, sonra D N A ligaz görev alıyor. İki de bana neyi sormuş? Diyor ki bu görevli enzimlerin işlevlerini yazın. Bu klasik bir sınav sorusudur arkadaşlar. Yani öğretmenlerinizin bu enzimlerin görevini sormama ihtimali çok düşük. Onu söyleyeyim. Hemen yazalım.
Helikaz ne yapıyordu? Hidrojen bağlarını, iki zinciri bir arada tutan hidrojen bağlarını kırarak tıpkı bir fermuar gibi ne yapıyordu? D N A'nın ikili sarmalını çözer. Yani aradaki hidrojen bağlarını kırarak iki zinciri birbirinden ayırıyordu. Peki D N A polimeraz ne yapıyordu arkadaşlar? Bu da yeni sentezlenen, yeni sentezlenen zincirlere nükleotit ekler. Aynı zamanda bir görevi daha vardı. O da aklınızda bulunsun. D N A sentezi tamamlandıktan sonra D N A'nın bir provasını çıkarır. Bir polimeraz çeşidi. Yani prova çıkarmak ne demek? Ona bir bakar, kontrol eder. Hani terzide prova yapıyoruz ya, sağında solunda bir problem var mı diye. Provasını çıkarır, herhangi bir hata var mı bunu denetler. Peki son olarak bir de ligazımız vardı. D N A ligaz. O da ne yapıyordu? Okazaki parçacıklarını, yani kesintili zinciri oluşturan küçük D N A parçacıklarını fosfodiester bağlarıyla birleştiriyordu. Peki tamamladık. Evet, m R N A, T R N A, R R N A olmak üzere başlıca üç çeşit R N A'mız var. Buna göre bir R N A çeşitlerinin hücrelerde bulunma oranına göre karşılaştırın demişiz arkadaşlar. Burada ritim diye kodluyoruz büyükten küçüğe doğru. Yani en fazla bulunan R R N A, sonra T R N A, ritimin baş harfi, yani oradaki sessizler değil mi? R, T, M. T R N A, en az da m R N A bulunuyor. Yaklaşık R R N A sayısı yüzde yetmiş beş seksen, T R N A sayısı yüzde on beş yirmi, m R N A sayısı da yüzde beş bandında. Protein sentezinde amino asitleri sitoplazmadan ribozoma getiren, bak taşıma işi yapıyor. Hangi R N A taşıyıcı olan? Transfer R N A değil mi? Taşıyıcı R N A. üç. Hangi R N A çeşitleri işlevsel durumda zayıf hidrojen bağı bulundurur? Şimdi normalde R N A'mız tek zincir halinde üretilir. Tek zincirde hidrojen bağı yoktur. Ancak hem T R N A hem de R R N A katlanıyor değil mi? T R N A yonca yaprağı şeklini alıyordu. R R N A'da katlanıp ne yapıyordu arkadaşlar? Ee, ribozomun yapısına katılıyordu. Bu iki R N A çeşidi işlevsel duruma geldiğinde özel katlanmalar yaptığı için katlanma olan bölgelerde nükleotitler arasında hidrojen bağları oluşur.
Dolayısıyla m R N A'yı yazmıyorum. O düz tek zincir şeklindedir. Katlanma yapmaz. Ama hem T R N A'nın hem de R R N A'nın işlevsel durumda zayıf hidrojen bağı bulundurduğunu bilelim. Bir de arkadaşlar şunu da aklınızda bulundurun. Belki öğretmeniniz bunu sorabilir. R R N A'lar enzim görevi de görüyor. Ne yapıyor? Ribozomun yapısında buna biz R R N A'nın peptidil transferaz aktivitesi diyoruz. Müfredatta bu geçmiyor tabii ama şu geçiyor. R R N A enzim gibi görev görür. Amino asitler arasında protein, e, pardon amino asitler arasında peptit bağı kurulumunu katalizliyor. Yani biz amino asitlerden protein yaparken ribozomda o amino asitleri birbirine bağlayan peptit bağlarını kim e, kuruyor? O bağların kurulmasını kim sağlıyor? Kendisi de bir enzim olan ribozomal R N A. Evet, altıncı sorumuza geldik. Normal azotlu bir D N A molekülü, yani N on dört, N on dörtlü, ağır azotlu yani N on beşli nükleotitlerin bulunduğu ortamda üç kere eşleniyormuş. Bana bununla ilgili sorular soruyor. Arkadaşlar burada kolaylıkla şöyle yapıyorduk. Bunu ben eşleyebilirim. Birinci, ikinci, üçüncü eşleme diye yazabilirim. Ama basitçe şöyle yapalım. üç kere eşlendiğine göre iki üzeri üçten sekiz tane D N A olacak. sekiz D N A demek on altı iplik demek değil mi? Peki şu iki tane D N A ipliği her zaman korunmayacak mı? Yani on altı ipliğin iki tanesi baştan gelecek değil mi? Birinci eşlemede de, ikinci eşlemede de, üçüncü, dördüncü, beşinci eşlemelerde de ben mutlaka iki tane D N A'nın birinde bunu, diğerinde bunu göreceğim. O zaman bu ipliklerden iki tanesi eskidir. Yani on dörtlüdür. Geriye ne kaldı? on dört iplik. Geri kalan on dört tanesi yenidir. Yani ağır azotlu olacak. Yani ben şöyle göreceğim. on dört, on beşli bir tane göreceğim. Bak eski. Şu eskiyi yazdım. Bir tane yeni ekledim. Bir tane daha on dört, on beş eski yeniyi ekledim. Eskiler bitti. İki tane yeniyi de kullanmış oldum. Geriye kalan on dört yeni var. Onlar da nedir? on beş, on beşli olacak ama kaç tane? Buradan arkadaşlar ya on dört tane zincir kullandığıma göre burada yedi D N A olacak. Burada bir tane D N A olacak. Melez. Burada da bir tane D N A var. Dolayısıyla iki tane melez D N A'm var. Değil mi arkadaşlar? Pardon, şu yedi değil altı. Ben de diyorum ki sayı niye tutmuyor? Hani on dört yeni dedik ya. altı çarpı ikiden on beş, on beşliden on iki. on üçüncüsü şu. on dördüncüsü de bu. Toplam sekiz D N A var. iki tanesi melez, altı tanesi ağır azotlu. Bana neyi soruyor? Diyor ki melez D N A'ların iki tane oranı neye? Ağır azotlara oranı. Ağır azotlar kaç tane? altı tane. O zaman iki bölü altıdan bir bölü üç. Sonra devam ediyor. Diyor ki Oluşan D N A molekülleri bir deney tüpü içinde santrifüj edildiğinde oluşacak bantlaşmalar. Ha, şimdi şunu çizeyim. Bu benim deney tüpüm olsun. Ağır azotlular en alta çöküyordu. Ağır olduğu için. Melezler ortada toplanıyordu. Normal azotlular üstte. Normal azotlu var mı hiç? Yok. İki tane melez var. Peki kaçta iki arkadaşlar? sekiz D N A'da iki değil mi? Yani bir bölü dört. Yani yüzde yirmi beşi melez. O zaman ortada yüzde yirmi beş olacak kadar azot on dört, azot on beşli yani melez. Şunu şöyle karalayayım ufaktan. Peki gelelim ağır azotlulara altı tane. Kaç tane D N A'nın altı tanesi? sekiz D N A'nın altı tanesi. O zaman altı bölü sekiz yani üç bölü dört yani yüzde yetmiş beş. O zaman aşağıda bunun üç katı kalınlığında yüzde yetmiş beş çünkü azot on beş, azot on beşli D N A'ları göreceğim. Bakın böyle bir bantlaşma görürüm sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz D N A ve R N A'nın özelliklerini karşılaştırmalı olarak yazınız diyor. Hemen şurada D N A diyeyim. Şuraya da R N A diyeyim. Arkadaşlar D N A çift zincirli değil mi? R N A tek zincirli. D N A'mız kendini eşleyebilir. Ama R N A'mız kendini eşleyemez. Nasıl sentezleniyordu? D N A'nın bir ipliği kalıp olarak kullanılıp transkripsiyon dediğimiz olayla. D N A'nın şekeri deoksiriboz, R N A'nın şekeri neydi? Evet, ribozdu. Başka D N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin ve özel olarak timin nükleotitleri bulunurken R N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin ve özel bazı urasildi sevgili arkadaşlar. Başka ne yazabilirim? D N A'nın sentezinde D N A polimeraz, R N A'nın sentezinde R N A polimeraz görev alır. Yine D N A'nın hidrolizinde D N A az, R N A'nın hidrolizinde R N A az enzimleri görev yapar sevgili arkadaşlar. Basitçe, basitçe karşılaştırmayı bu şekilde yapabiliriz. Bir de D N A genetik bilgi taşıyordu. Hadi bunu da yazalım. Değil mi? R N A ise protein sentezinde görev alır. Yani D N A da protein sentezinde görev alıyor, almıyor değil yani. Ama ayırt edici özelliklerini yazdım. Böylelikle en temel özellikleri karşılaştırmış oldum. Evet, hücrede genetik materyalin organizasyonu. Bu arkadaşlar doğrudan senaryolarda şu kazanım doğrudan zikrediliyor. Ben burada şekil üzerinde sordum ama öğretmeniniz bunları karışık bir şekilde verip işte diyecek ki baz, nükleotit, gen, D N A, kromozom, bunları basitten karmaşığa, küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıralayın. Bakın hücrenin içinde şurada kromozomları almış, büyütmüş. O zaman birle gösterilen kısım kromozom. Kromozomun içinde belli bir alanı almış. Bak burada kromozomun içinde ne var arkadaşlar? D N A var. D N A'nın içindeki belli bir bölge her ne kadar tek zincirli şekilde gösterdiyse de bu aslında iki zincirlidir. Değil mi? D N A'nın iki zinciri birden geni oluşturuyor. Bu D N A üzerinde genler var. Genlerin üzerinde de belli bir bölgeye almış. Bakın burada da nükleotidi görüyorsunuz değil mi? Tamam. O zaman küçükten büyüğe doğru burada monomer olan nükleotittir. Nükleotitler genleri, genler birleşerek D N A'yı, D N A proteinlerle birleşerek ökaryot hücrelerde kromozomu oluşturuyor. Yani basitten, yani burada bir, iki, üç, dört derken daha büyükten küçüğe doğru sıralamış. Ama size küçükten büyüğe de sıralama sorabilir ve dediğim gibi şu isimleri verip de sorabilir. Tamam. Bunları küçükten büyüğe, basitten karmaşığa doğru sıralayın diyebilir. Evet. Belirli bir proteinin sentezinde kullanılan m R N A'nın nükleotit dizilimi verilmiş. A, U, G, U, U, G, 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 U, C, A, U, A. Bak burada ne var? U, A, A. Bu stop kodonu değil mi arkadaşlar? Heh, bu burada dursun. Şimdi bu proteinin sentezi için şifre veren genin nükleotit sayısı. Bir defa bu bizim m R N A'mız mı? Kaç tane kodon var? beş. Bak bir, iki, üç, dört. Bu da beş değil mi? beş tane kodon var. Her kodon üç nükleotitten mi oluşuyor? on beş. O zaman bizim on beş nükleotitlik bir m R N A'mız var. Peki bu m R N A nereden sentezlendi? Bir genin anlamlı, bir genin kalıp zincirinden, anlamlı demeyelim de bir genin kalıp zincirinden. E kalıp zincirde de on beş var. E bir de kalıp olmayan zinciri var ama gende. Gen çünkü çift zincirli. Ha o zaman demek ki şifre veren genin nükleotit sayısı otuz. Kalıp zincirde on beş nükleotit var. O on beş nükleotidin karşısına da on beş nükleotitlik m R N A üretilmiş. Bu protein sentezinde kullanılan T R N A sayısı arkadaşlar beş kodon var. Ancak bu kodonlardan biri stop kodonu. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane kodon amino asit e, şifreler. Yani ben bu beş kodonu kullanarak biri stop kodonu olduğu için amino asit bağladım. Bak bu yuvarlakla gösterdiklerim amino asit. dört amino asitlik bir protein, yani bir tetrapeptit sentezleyebilirim. Stop kodonu amino asit şifrelemiyordu değil mi? O zaman burada dört tane farklı amino asit, e bunların her biri, kodonların her biri birbirinden farklı. O zaman bu farklı kodonlardan gelecek amino asitleri taşıyacak T R N A'ların da farklı olduğunu düşünürsem kullanılan T R N A sayısı, sayı soruyor zaten, çeşit sormuyor. dört amino asidi dört tane T R N A getirecektir. Kurulan peptit bağı sayısını soruyor. E dört amino asit bağlamışım. Bak beş tane kodon kullanarak bu kodonlardan biri stop, dördü amino asit kodlar. dört amino asiti bağladığım zaman üç tane peptit bağıyla bunları bak bir, iki, üç, üç tane de sorarsa su açığa çıkıyor sevgili arkadaşlar. Son soru, tabloda X, Y, Z, T amino asitlerini şifreleyen m R N A kodonları verilmiş ve diyor ki bana şu dizilimdeki proteinin sentezi için en fazla kaç çeşit m R N A kodonu görev alabilir? Ha, şimdi arkadaşlar X'ten kaç tane kullanmışım? bir, iki, üç. üç tane X amino asidi kullanmışım değil mi? Peki X amino asidinin kaç tane m R N A kodonu var? iki. Ben bu üç amino asidin her biri için bir şifre kullanabilirim minimum. Maksimum kullanmak istersem, çünkü üç tane amino asidim var değil mi? O zaman bu iki şifreyi de ayrı ayrı kullanmış olabilir miyim? Olabilir. O zaman önce bir ikiyi yazayım. Yani X amino asidi için ben şu ikisini de kullanmış olabilirim. Artı Y'ye gelelim. bir, iki, iki tane de Y var ama Y'nin bir tane kodonu var. Bir tane kullanabileceğim. Bir kodon kullanabileceğim. Yani şu Y içinde, bu Y içinde mecburen bunu kullanmış olacağım. Peki Z'ye gelelim. bir, iki, üç, dört, beş tane Z var. Bak bir, iki, üç, dört tane var ama burada şifre. Z beş de olsa, altı da olsa, yedi de olsa en fazla dört tane kullanabilirim değil mi? beş tane Z var. E beş tane Z amino asidinin en fazla dört çeşit kodonla sentezlenebileceğini düşünüyorum. O zaman artı dört dedim. T'ye geldiğimde bir, iki tane T var. Zaten iki tane de kodonu varmış. O zaman maksimum iki. Ne oldu arkadaşlar? iki, üç, beş, dokuz mu oldu? Toplamayı yanlış yapmayalım ha. iki, altı, yedi, dokuz. Evet. En az kaç çeşit m R N A kodonu? Ha, bu sefer en az diyor. Şimdi X'ten üç tane vardı. Bir tane kullandığımı düşün. Hep aynı çeşidi kullanayım. Üçü için de aynı kodonu e, kullanmış olayım. bir. Başka? Y için yine bir tane kullanayım. Z için yine bir tane kullanayım. Yalnız şurada dikkat et arkadaşlar. dokuz artı bir diyeceğim. Niye?
Bir de stop kodonu var değil mi? Onu unutmayın bak. Stop kodonu dahil değildir diyorsa onu da ekleyeceksin. dokuz tane amino asitler için bir de stop kodonu ekledim on. Burada da X, Y, Z, T kaç tane olursa olsun minimumu sorduğu için bir tane değil mi? Yani dört. Ama bir de stop kodonu ekliyorum. beş oldu. Çünkü m R N A'nın üzerine bir de stop kodonu eklemen lazım. Evet. En fazla kaç çeşit T R N A görev alabilir diyor. Şimdi stop kodonlarını düşünmeyelim. En fazla kaç çeşit m R N A kodonu olabiliyordu? on. Ama bu on taneden en fazla dokuz tanesi amino asit şifreleyebiliyordu. E bu dokuz tane kodona karşılık da m R N A kodonuna karşılık da dokuz çeşit T R N A kodonu olabiliyordu. O yüzden buraya dokuz diyorum arkadaşlar. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. on ikinci sınıflar için birinci dönem birinci yazılı hazırlığımızı bitirmiş olduk. Yazılıda şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.